Which is Samet didn't make a mistake. We, we, we made a mistake.
Öyle olduğunu düşünmüyorum. Çünkü Samet o hatayı ilk yarıda yaptı ve ilk yarıda gerçekten her topu aldığında çok güçlü bir tepki vardı taraftarlardan ama takım ilk yarıda bence çok iyi bir oyun sergiledi. Samet de yapmış olduğu hatadan sonra da çok iyi bir oyun sergiledi. Dolayısıyla takımı etkilediğini düşünmüyorum. Çünkü ilk yarı maç bizim maçın geneline baktığımızda en iyi olduğumuz yarı ilk yarıydı ki orada da golü yedik ve golü yedikten sonra da iyi oynamaya devam ettik. Topa daha fazla sahip olduk. Oyunun kontrolünü elimizde bulundurduk. Pozisyonlar ürettik. bir sıfır zaten bizler için adil bir sonuç değildi. iki sıfır tamamen göğsümüze bir bıçak darbesi gibi oldu bizler için. Ama takımı etkilediğini düşünmüyorum. Bu tepkiler tabii ki oyuncu için üzücü. Bizim hepimiz için üzücü. Çünkü o bizden birisi. Ama ben taraftarların tepkilerini asla eleştirmem. Çünkü taraftarlar bu kulübün her şeyin temelidir. Dolayısıyla onlardan gelecek herhangi bir tepkiyi ben asla eleştirmem. Sadece maçtan sonra yapmış olduğum flash röportajda söylediğim şeyi söyleyebilirim. Hatayı Samet yapmadı. Biz, biz, biz yaptık o hatayı.
We have to keep calm.
Fikrim şu ki futbolda en önemli şey sonuçlardır. Almış olduğunuz sonuçlardır. Her zaman kazandığınız bir takımda, her zaman kazandığınız bir dönemde sonuçlar çok önemli değil gibi gözükebilir ama böyle iki tane üst üste mağlubiyet aldığınızda o zaman sonuçların önemli olduğunu görüyorsunuz ki ben de buna katılıyorum. En önemli şey sonuçlardır ve biz üst üste iki tane kötü sonuç aldık. Bu, bu ülkede olan kültürel bir şey birazcık da. Bazı ülkelerde, bazı kulüplerde daha zor durumlarda bile böyle atmosferlerle karşılaşmayabiliyorsunuz ama adapte olmamız gerekiyor. Ben bunu değiştirmeye çalışmayacağım. Bu kültürü değiştirmeye çalışmayacağım. Bizler çok çalışıyoruz, çok sıkı çalışıyoruz ama gelecekte ulaşmak istediğimiz nokta için şu anda bir geçiş dönemindeyiz. Bunu da yapacağız. Tabii ki bunu başarmak iyi bir atmosferde olduğunuz zaman daha kolay oluyor. İyi olmayan kötü bir atmosferde olduğunuz zaman daha zor oluyor ama oyuncular buna alışkınlar. Özellikle uzun sürede uzun süredir burada olan oyuncular buna alışkınlar. Şimdi düşüncem şu ki bir sonraki oynayacağımız maç yine içeride olacak ve bizler taraftarımızı bizi desteklemesini sağlamalıyız. Çünkü onlar bugün aslında sonuna kadar kazanabileceğimize inandıkları müddetçe takımı desteklediler. Ta ki bir kişi eksik kaldıktan sonra onlar da işlerin zor olacağını hissettiler ki ben de o noktadan sonra işlerin zor olacağını düşündüm.
Ama ilk yarıda kesinlikle farklı bir sonuç hak ediyorduk. İkinci yarıda değişiklikler yaptık. Çift santrafora döndük. İyi bir rakibe karşı oynadık ama oyunu iyi kontrol ettik. Taraftarlar üzgünler ama bizden daha üzgün değiller. Aramızdaki tek fark bu. Taraftarlar duygusal olabilir. Onlar duygusaldır, duygusal davranırlar ama bizler profesyoneliz. Evet, bizler üzgün olabiliriz ama dengeli olmamız gerekiyor. Çünkü yarın yeni bir gün ve önümüzde pazar günü yeni bir maç daha var. Dolayısıyla sakin kalmamız gerekiyor.
But we are going to qualify. Don't worry. We have two matches to make, uh, three points, and we are going to make three points minimum. Then the list will change. Uh, and I'm not speaking about new players. I'm speaking about our own players, because Jadon will be out of the list and Kostic will be on the, on the list. Uzaidin will come to the list. I will have to sacrifice another one, but Uzaidin will come to, to the list. So we are going to be stronger in, uh, in the second part of the season. We have to survive in these two matches against Lyon and, uh, Midtjylland, and we are going to we are going to qualify. So maybe we play again against Athletic Bilbao, which was, uh, a good opponent, but, uh, the game was in our hands.
İrfan'ı geliştirebilmem için sakat olmaması gerekiyor. Son aylarda kendisi ya sakattı ya neredeyse sakattı ya da iyileşme süresindeydi. Asla iki üç haftalık bir antrenman ve maç istikrarı yakalayamadı ki bugün de soru işareti olan isimlerden biriydi. Bugün kulübedeydi ama oynayıp oynayamayacağından emin değildik. Çünkü sakat değildi ama kalp kasında bir spazm vardı. Dolayısıyla bizim için soru işaretiydi. Onun bugün oynayıp oynayamayacağı bizim için bir riskti. B K muhtemelen oynamadığı için soruyorsunuz. Her stoperin farklı özellikleri var. Ben daha çok teknik ve teknik anlamda iyi oyun kurmayı beceren stoperleri severim ve bizler oyun kurmaya çalışan, ofansif oynamaya çalışan, oyunu domine etmeye çalışan bir oyun oynuyoruz. Oyunu ikinci bölgeye taşımaya çalışıyoruz geriden ve bunu yaparken de bazı riskler alıyoruz. B K bu anlamda daha farklı profile sahip bir stoper. Aynı zamanda şunu da söylemem gerekiyor ki ben oyuncularımdan mutluyum. Sizler, siz bir gazetede mi veya televizyon kanalında mı çalışıyorsunuz bilmiyorum ama yarın sizin direktörünüz gelip şunu dese, ben gazetecilerimden mutlu değilim, üç dört tanesini değiştireceğim dese muhtemelen mutlu olmazdınız. Çünkü bu Bir direktörün çalışanına vereceği doğru bir mesaj olmazdı. Dolayısıyla ben de oyuncularımı otobüsün altına atamam. Benim kalkıp da daha iyi oyuncular istiyorum dememi beklemeyin. Ama şunu söyleyebilirim. Evet, Jadon'ın elimde olmasını isterdim. Onun sakatlığı bizler için zordu. Aynı zamanda listeye yazamadığımız oyuncuların elimizde olmasını isterdim. Mesela Kostic'in olmasını isterdim. Oğuz Aydın'ın olmasını isterdim listede. Ama yoklar. Ne kadar zor durumda olduğumuzu görüyorsunuz. Bugün yedek kulübesinde bir orta saha oyuncusu yoktu. Mert Hakan da devamlılık sağlayamayan oyunculardan bir tanesi ki tam oynatmaya başladık. İki maç harika bir performans sergiledi. Ondan sonra tekrardan oynayamadık kendisiyle. Bazen belki de olaylara bakarken gerçeği çok iyi bilmeden görüyorsunuz. Ben Türkçe bilmiyorum. Birkaç kelime biliyorum sadece. Türkçe anlamıyorum ama bilmiyorum acaba kulüp yeterli bilgiyi veriyorlar mı size? Ama ve bu şekilde anlatmaya çalışıyorum. Evet, siz iki isimden bahsettiniz ki benim için de açıklama yapmak çok kolaydı. Ama şunu da söylüyorum. Benim istediğim şey keşke bütün oyuncular elimde olabilseydi. Şimdi Lyon maçımız var ve Mert Müldür o maçta cezalı olacak. Sol bekte kim oynayacak? Belki biriniz bana yardım edebilirsiniz. Televizyondaki uzmanlar yardım edebilir belki. Kim oynayacak sol bek pozisyonunda o maçta? Ama bizler tur atlayacağız. Önümüzde iki maç var. Bu iki maçtan üç puan alacağız. Minimum üç puan alacağız. Ve tur atladıktan sonra bir sonraki turda listeyi değiştirme şansımız olacak. Yeni transfer olacak oyunculardan bahsetmiyorum ben. Jadon'ı listeden çıkarıp Kostic'i tekrardan yazabileceğiz. Oğuz Aydın'ı listeye yazacağız. Evet, onu yazabilmemiz için birini çıkarmamız gerekecek ama Oğuz listeye girecek. Dolayısıyla ikinci yarıda, ligin ikinci yarısında daha güçlü olacağız. Ama önce Lyon ve Midtjylland maçlarını atlatabilmemiz gerekiyor. Tur atlayacağız biz. Belki tur atladıktan sonra tekrardan Bilbao ile eşleşiriz ki kendileri iyi bir rakip ama bugün maç aslında bizim elimizdeydi.
But not yet with my eyes on, on the real analyze. So I start tomorrow. If I can sleep tonight. If I cannot sleep tonight, I start tonight.
Önümüzdeki maçı henüz düşünmedim ama bazen kaleyi bulan şutlar maçı size çok iyi bir şekilde yansıtmazlar. Çünkü benim bazen yarım şans diye ifade ettiğim şanslar aslında çok büyük net pozisyonlardır. Her ne kadar o şut kaleyi bulmamış olsa da ama o tarz pozisyonlar şut istatistiğinde sayılmazlar. Tıpkı Tadic'in En-Nesyri'yi ağlara, sadece topu ağlara bırakmak için yapmış olduğu asist gibi. Bence o çok net bir pozisyondu ama şut olarak sayılmıyor. Dolayısıyla evet, istatistikler birazcık pragmatisttir, saf bir pragmatisttir ama futbol öyle değildir. Bugün gol atabilmek için yeterli sayıda pozisyon ürettik. Hatta kulübede şöyle bir şey söyledim.
Bilbao savunma oyuncusu baskı altındayken neredeyse kendi kalesine gol atıyordu ve ben de kulübede dönüp dedim ki tam tersi durumda olsaydı muhakkak o top ağlara girerdi. Djiku veya Söyüncü'nün başına gelmiş olsaydı muhakkak o pozisyon gol olurdu. Ki şu anda onlar rakibimiz çok iyi bir dönemden geçiyorlar. Çok istikrarlı bir dönemden geçiyorlar. Çok üst üste maç kazanıyorlar. İşler onlar için yolunda gidiyor ve bir anda kendileri bile anlamadıkları bir şekilde bir sıfır öne geçtiler. Daha sonrasında ortada hiçbir şey yokken iki sıfırı yakaladılar. Bizler pozisyon ürettik. İstatistiğe bakmadım. İstatistiğe henüz bakmadığım için emin değilim ama yanıldığımı düşünmüyorum. Bence maç içerisinde biz topa daha fazla sahip olduk ki yaklaşık yirmi beş dakika on kişi oynadığımız bölüm dahil. Bu tarz çok fazla pozitif şey vardı bizim için. Dolayısıyla sonuç bizler için farklı olabilirdi. Önümüzde oynayacağımız lig maçında Fred geri dönecek, uefa listesinde olmayan Kostic geri dönecek, uefa listesinde olmayan Oğuz geri dönecek, Djiku cezalı. Samet'i korumam gerekiyor. Samet'i evimizde oynadığımız maçta oynatamam çünkü kendisini, takımı ve atmosferi korumam gerekiyor. Dolayısıyla Samet oynamayacak. Bu da şu anlama geliyor bütün bu saydıklarım. Yaklaşık üç, dört, beş tane değişiklik olacak ama henüz düşünmedim önümüzdeki maçı ki Başakşehir'i iyi tanıyorum çünkü onların maçlarını bazen izliyorum. Evet, bizzat kendi gözlerimle analiz yaparak izlemedim ama bugün eğer uyuyabilirsem yarın, eğer bu akşam uyuyamazsam bu akşamdan analiz etmeye başlayacağım.
Teşekkür ederiz. İyi akşamlar.